Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber söz vermiştim. Grandpa modunda oynayacağım demiştim size. Söz vermiştim ve sözümü tutuyorum. Grandpa'yı oynamıştık. Evet, bir önceki bölümde Grandpa'yı oynamıştık arkadaşlar. Babaanneden kaçma. Bu sefer de dededen kaçıyoruz. Evet, dededen kaçıyoruz. Şunun dişine bak ya. Evet, ne diyorsun? Arkadaşlar, bu İngilizce. Neyse, gidelim. Ah! Ne oluyor lan? Bu arada arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Brawl Stars. Ben günde iki kere video atarım. Yani bugün gene bir sonraki videoda şey atacağım. Yani biraz sonra şey atacağım. Brawl Stars. Brawl Stars atmıştım ben bir kez kanalıma. Bir ay önce mi ne zaman bakabilirsiniz. Ama o zaman kupam çok düşüktü. Şu an 15.000 kupayım. Yani çok mutluyum 15.000 kupa olduğum için. Bakarsanız güzel olur. Zaten çekeceğim şimdi. Evet. Sonunda geldik bir yere. Burası neresi? Grandpa'nın mutfağına geldik arkadaşlar. Ama şu kırmızılara gitmeyeceğiz herhalde. O! Öldüm. Ulan ta nereden başlatıyor? Arkadaşlar. Ta nereden başlattı? Saymam ki. Abi ta nereden başlatıyor bu ya? Böyle bir rezillik yok. Nereden başlattı oğlum, ben saymam ki. Arkadaşlar. Yani siz de saymıyorsunuz değil mi? Yani. Evet. Hop, sonunda checkpoint. Bıçaklardan geçiyoruz. Sivri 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 sivri. Ya şu Grandpa'ya bak. Suları akıtmış. İsraf yapmış ya. Bir şey yapmamış. Grandpa evinde ya. Bulaşıkları hiç yıkayamamış. Evet. Şu anda Grandpa'nın evindeyiz. Grandma'nın eviyle Grandpa'nın evi yan yana herhalde. Bilmiyorum. Grandpa'nın eviyle Grandma'nın evi herhalde yan yanalar. İkisinden yoksa karı koca mı? Vallahi öyle bir şey olabilir. Neyse. Ve o bingo yazanlara geldik. Keşke bu da dede yazsaymış. Ayrıca Granny'deki Grandpa ve Grand... Aha! Dedenin olduğu yere tekrar geldik. Ya bu ne izliyor ya bu? Şey izliyor. Adam bildiğin Adını unuttum. Hipnoz yapmayı izliyor mal. İşte açtım kapıyı sihirli güçlerimle. Adam hipnoz yapmaya açıyor ya. Aha, kemiklerine geldik. Ulan el kemiği. Adam hipnoz izliyor. Ondan sonra hipnoz olup insanları yiyor, kaçırıyor. Neyse. Oo, çok güzel gidiyoruz. Haydi bir sonraki video. Aha, gene mi labirent? Abi dünkü <laughs> arkadaşlar dünkü video attım ya. Babaanneden kaçma. İşte o videoda ben bayağı sinirlendim. Bunda da sinirlenmek istemiyorum. Ya labirente bak ya. Gene labirent yaptılar. Abi. Arkadaşlar ben gene sinirleneceğim ya. Belli oldu. Bakar mısınız? Burada insan ne yapsın? Abi imkansız ya. Bulamam. Lan. Arkadaşlar bulunmuyor ya. Ya 5 saat harcayacak mıyız şimdi biz? Ya burada olsun artık lütfen. Burada. Aha, başa döndüm. Ay. Başa dönüyorum. Nasıl? Arkadaşlar ya burası çok zor ya. Ya abicim ya. Hiç yapılmıyor abi. Ya nerede ya? Yeter oğlum. Allah'ım. Nerede bu? Aha! Sonunda ya. Allah'a şükür olsun ki bulduk. Lan! Göremiyorum. Aha, dede burada lan. Dede öldürdü beni kesin. Bu ne lan? Bu şey mi? Ceviz kıracağı mı? Buna ceviz kırıyordur. Ceviz kıracağı. Ne alaka ya? Ha? Ya vallahi şimdi hile kullanacağım. Ondan sonra görecek. Grandpa. Burada. Senin kafana var ya şimdi. Yes. Oha, burası ne? Ya adam evine ne yapmış müteahhit ya. Lan! Abi ben saymam ha. Ha şöyle giderim aslında. Kolay yol. Kestirmeler. Grandpa kestirmeler part 1. Ya.
Ulan şimdi delireceğim. Senin gibi Grandpa evine ne yapmış? Ne oluyor lan? Bir papo, bir papo diye sesler geliyor. Ulan oğlum ne oluyor la? Bir papo, bir papo. Aa. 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 Acaba hiç anlamsızdı, bayağı anlamsızdı. Lan Grandpa. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar. Aa, orası kestirme aslında. Şuraya bakın ne kadar testere koymuş. Ya ben burada ölürüm her türlü. Bak. Değmediğim halde. Abi bu çok zor. Ben eskiden küçükken oynadım, bu kadar zor değildi. Kolaydı eskiden. Aha. Ya ne yapıyorsun sen bu vidalarla abicim? Bir şeyleri tamir ediyorsa. Ne? Oğlum ya yedi iki hamlede beni ya. Ya mal. O kadar hızlı yenilir mi? Korktum. Lazerlerden geçiyorum. Ya! Şuna bak, hamburgerler, tavuklar yemiş ya. Arkadaşlar bu arada siz bunları yemeyin. Bunlar sağlıksız yiyecekler. Yani benim gibi böyle kilo alabilirsiniz. Ve sağlıksız yiyecekler çok tüketirseniz. Ekmek ama ekmek az, yani ekmek yiyin de az tüketin. Yani ekmek güzel ama çok yemeyin, böyle sağlıksız şeyler yemeyin. Kilo alırsınız. Yani niye ben bunları söylüyorum zaten siz biliyorsunuz. Kendimi doktor uzman Efe zannettim. Prof. Ya abi yürü git. Kendime yürü git diyorum. Kendim yürü git, yürü git. O geçelim şuradan. Ya abi yeter ya. Ne skip skip steakmiş ya. Geçmek istemiyorum ben şeyi bedavaya. Anladın mı? Bölümü bedavaya geçmek istemiyorum ya. Acaba bu taktiği böyle böyle bakacaksınız. Ya ne yapmış bu midesine mal Grandpa ya. Grandpa bile daha iyiydi ha. Grandpa daha beter. En iğrenç olan bölüme geldik arkadaşlar. Ya tipime bak. Tipimde bile hayır yok. Arkadaşlar en iğrenç. Aa! Abi çok kötü bu. İğrenç.
Abi. Abi. Yes. Geçtim. Oo, bitti. Bitti. İşte bu, geliyorum lan. Selam. Ben A'da. Yani neye bağladım? Daha tutuklandı mı o mal? Tutuklanmadı mı? Ulan tutuklansın o. Niye tutuklanmadı? Uf, tutuklanmamış adam. Şu adamı tutuklasaydınız keşke. Tutuklamıyorlar. Neyse, bakar mısınız şu oyunlara ya? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda Brawl Stars videosunu kaçırmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.